Dil ne bilir şekeri şerbeti, Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne de ağaç verir nimeti, Elmayı narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al gelin gibi, Bir hazine ki görünmez dibi. O Cemil'dir cemal prensibi, Güzeli yeşilden aldan mı sandın? Takdirden öte muradın olmaz. Çok istesen de inadın olmaz. O uçurursa kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. O dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün görmediğin göz onun. Bildiğin bilmediğin öz onun. Dediğin diyemediğin söz onun. Kelamı dudaktan dilden mi sandın? O dilerse azlar çok olur. O dilerse varlar yok olur. O dilerse açlar tok olur. Tokluğu paradan, puldan mı sandın? Kah gülersin, kah dilhüsün gözyaşına. Gün olur tuz bulamazsın aşına. Dün, bugün ne gelirse başına, eden odur, eyleyen o, puldan mı sandın? Ateşini söndürdün, suyuna kandın. Sütünü içtin, koyunda kaldın. Bir ömür yaşadın, oyunda kaldın. Dünyayı evlattan, maldan mı sandın? Onun sanatı kilimin nakışında. Onun şefkati ananın bakışında. Onun rahmeti suyun akışında. Suyu çeşmeden, gölden mi sandın?
Aleme bakarsın ateşi tartar. Rahmete bakarsın ümidin artar. Kurtar beni Allah'ım kurtar. Gönül necatı alemden mi sandın?